Neye babamdan istemiyorsun beni Yaşar?
Babam askerden sonra diyor Ayşe.
Ne duruyorsun öyleyse, geçsene askere, akranların çoktan döndü.
Almıyorlar ki, nüfusum yokmuş.
Seninkiyle Recep'in Ayşe iyice yangın birbirlerine. Uzatmadan biçiver şu kızın başlığını.
Yaşarım hem bileklidir hem yüreklidir. Yol yordan bilir. Ben yüz eğdiğim kızını istedim. Sen vermezsen gönlün hoş ola.
Kızım Ayşe çoğu bilmez, aza kırk demez. Eli ergin, ayağı tezdir.
Söyle bakalım, daha ne istersin sümüklü kızın için? Şu komşular hürmetine.
Sen ne verirsin senin kızımla hayta gezen oğlum mürvetine?
Hadi Recep, uzatma söyle.
30.000 isterim.
O 30'u 20 ederim.
Avradın kızıma ne el edecek derim.
Bir beşi bir yerde verdi derim.
6 istedim, hel demelik.
Son 2 dedim.
4'ten aşağı sekmem.
Ah, 3 dedim kestim, peşinat yarım, gerisi taksi.
Öpeyim.
Reşidoğlu Yaşar Yaşamaz!
Buyur kardeş, benim.
Canım anladık, tamam. Nüfusun yokmuş demek. Ama okul başka, askerlik başka. Vatan vazifesinden kaçılır mı hiç?
Aman komutanım, benim askerden kaçtığım yok. Keşke alsalar da yaşadığımı anlasam.
Biz burada nüfus kağıdı yoktur, sonradan alınacak diye bir zabıt tutar, şubeye göndeririz.
Sayenizde oğlanın da yaşadığı anlaşılır böylece.
Ya.
Şube hemen askere alır seni, birliğine gönderir.
Allah senden razı olsun, komutanım.
Sol sağ, sol sağ, sol sağ, 1 2 3 4, 1 2 3 4, sol.
Reşidoğlu Yaşar Yaşamaz'ın nüfusu olmadığından kütükteki kaydının ivedilikle gönderilmesine.
1 2 3 4, 1 2 3 4, sol. Sol.
Reşidoğlu Yaşar Yaşamaz'ın istenen kaydı ilişikte sunulmuş olup...
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, sol!
Reşidoğlu Yaşar Yaşamaz 1935 yılında askerliğini yaparken Dersim Harekatı sırasında şehit düşmüş olup...
Sol, sağ, sol, sağ, sol!
Yaşar Yaşamaz'ın künyesi olmadığı için terhis edemiyoruz komutanım.
Olur mu hiç öyle şey? Askerliğini yaptığına dair bir belge verin eline, salın çocuğu!
Mektubum geçti mi eline?
He.
Başın sağ olsun.
Sağ ol. Bir babam kalmıştı hayatta Sadık emmi. O da gitti, sipsivri kaldık ortada.
Ne biçim laf o Yaşar, biz varız ya.
Sağ olasın.
Tahsildar aradı seni. Tam 3 sefer.
He.
Baban rahmetlinin vergi borcu varmış da senden alacaklar. Değil mi?
Az bir şey zaten.
Ne vergisi Recep emmi? Ben ölmüşüm bir kere. Hem ne bir keresi? İki kere ölmüşüm. Çanakkale'de ölmüşüm, Dersim'de ölmüşüm. Ben yaşamıyorum ki!
Madem yaşamıyorsun, miras da düşmez sana.
Eğer vergiyi ödemezsen 5 kuruş alamazsın.
Ya sahi ya, miras da var.
Bizim Ayşe kızın başlık taksidi de var.
Ya haklısın Recep emmi.
Hadi bakalım öyleyse, yarın doğru kasabaya.
Yarın kasabaya gidiyorum Ayşe. Babamın vergi borcunu ödeyip mirası alacağım.
He.
Bilemedim en çok 3 haftaya kadar buradayım.
Ya düğün, o ne zaman?
Sadık emmi de nikah işini yürütecek.